Ne yapıyoruz abi, videoya girdik.
Lan. Aa doğru, biz videoya girdik.
Arkadaşlar merhaba. İptir şimdi bugünkü videomuzda üç gibi Blast Off Simulator oynuyoruz. Ama uzaya çıkıyoruz.
Lan!
Evet, uzaya çıkacağız. Şu an bize baktığınız zaman biz bayağı geliştik.
Ar- Arkadaşlar biz bir video çektik.
Geliştik abi.
O videoda hiç ses gelmedi. Oyunun sesini kısmışım. Pardon, oyun sesi full açıktı. O yüzden ses gelmedi. Bu video... Lan videodayız, ne yapıyorsun? Rezil olduk senin sayende. Abi ben elli binlik roketi alsam mı ya da o yüz bin biriktirip de. Evet gençler, base'imi kurdum.
Bu arada çok ses var, ben kapatayım kapıyı.
Tamam. Tamam kanka. Sen kapat.
Kuşta durmuyor ki yerinde.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan lan storage storage var.
Seslenmeden ben kapatayım.
Burada beş yüz var. Bak abi ben onun yerine diyorum ki burada on bin kasayım abi.
Evet.
Burada on bin kasayım. Tamam mı?
Tamam.
Tek gidelim gidelim bir sürü para kasayım, ben bunu yüz bin yapayım. Bak şuradaki parayı yüz bin yapayım.
Evet, şunu yaparsın.
Yaparım. E abi nasıl elli bin? Bak şuradaki roketi almayı düşünüyorum. Bu. Bekleyin gençler, babam çağırdı. Arkadaşlar ben on bine kadar kasıp hemen geliyorum. Bekleyin.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi.
Hadi gençler, like'lara abanın. Evet arkadaşlar, biz şu an on iki bin yüz altmış dörde kastık. Ve şimdi burada
Arkadaşlar bu arada sabahtan beri yani toplamda on beş dakikadır oynuyoruz ve on iki bin yaptık.
sabahtan beri dediğin yani nasıl?
on beş dakika, on beş dakika yani.
on beş dakikadır oynuyoruz arkadaşlar. Sırf bak daha de bak biz hani video çektiğim, hani böyle bundan önce video çekmiştik biz de, hani dedim zaten. O videoda kastık kastık kastık.
Arkadaşlar size
on bini en fazla on bin yapmayı, buradaki on bini var ya, biz yarım saat veya bir saatte falan yaptık. Abi uğraş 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 olmadı. Şimdi abi biz önceden kastığımız için şimdiden kolayca on iki bin iki yüz on dört yaptık.
aynen. <coughs> Çünkü kapasitemiz beş yüz arkadaşlar.
Kapasitemiz beş yüz. Bak şimdi. Hazır mısınız gençler? Yeni adaya çıkıyorum.
Ya şey bölüm meteorlu yer bu arada.
on bin ekledim.
Bu arada üstünde beş yüz vardı.
E işte. O da on iki bin beş yüz ediyor sana.
Ya. Wow. Sanki bilmiyorduk kanka, sağ ol.
Al diyorum abi.
<laughs> on iki bin yedi yüz on dört.
Hepsini ekle diyorum. Tamam şimdi. Launch diyorum.
E bu arada arkadaşlar yakında Minecraft bir on yedi Survivor'a başlayacağız.
Bot Rocket.
Eğer ekibe katılmak istiyorsanız kanala abone olup like atın arkadaşlar. Bakın size söylüyoruz arkadaşlar. T-Launcher oynayanlar bize e, bakın T-Launcher oynayanlar kanala abone olsun ve bu videoyu like atsın, zaten bildirimler kısmından gelecek.
Daha Minecraft'ta olur. Normal Minecraft'ta olur çünkü T-Launcher ve T-Launcher işte. Bak onun ismini unuttum da şimdi. İşte normal Minecraft normal Minecraft açıcı da aynı ya zaten. Aynı.
Tamam arkadaşlar, mesela telefondan Minecraft oynuyorsunuz. Mesela arkadaşlar üç abone bakın. üç kişi abone olursa yani son üç arkadaşlar. Şimdi bu videoyu yayınladığımız zaman
Lan dur, ne alakası var? Bak bin aboneye özel, bak bin aboneye özel aşağıda bak bak bin abone olduğumuzun videosunu atacağız ya.
arkadaşlar durun bir dakika.
Abone hani
Arkadaşlar eğer ekibe katılmak istiyorsanız bakın. Katılmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şu arkadaşlar. Zaten biz Eymen'le karar vereceğiz artık kimlerse. Mesela atıyorum size gelmediyse vallahi bizim suçumuz yok arkadaşlar. En iyi kim yaptıysa onu ekibe alacağız arkadaşlar. Mesela ben ekibe gelemeyeceğim çünkü benim başka ekibim olduğu için ben kendi diğer ekibimle şey yapıyorum, oynuyorum. Mesela kendi kanalımda yayınlamıyorum.
bak ama şöyle bir şey. bin abonede ne yapacaksınız biliyor musunuz? bin abonede abi e, şey yapacaksınız. Yorumlardan bak o bin aboneye özel video atacağım ya.
Arkadaşlar bin abone
Bak bir dur bir. Bir dur bir.
tamam.
Bak. Ne diyecektim lan? Ha işte yorumlardan üç kişi seçeceğim o bin aboneye özel videoda.
İlk üç yorum geldi. Mesela ilk yorumu atıyorum Atakan diye bir kişi yazdı. ikiyi Veysel diye bir kişi yazdı. üçü Umut diye kişi yazdı. üç yorum geldi.
İşte o, o üç kişiyi seçiyoruz, ekibe alıyoruz.
O üç kişi.
Hayır bak kendim seçeceğim. İlk üç kişi falan filan değil.
Mesela arkadaşlar ilk kişiyi ben seçeceğim. Diğer iki kişiyi de Eymen seçecek. Mesela ekibe ben katılamayacağım çünkü benim Kaan, Özgür ve e, şey var.
İşte onları da bizim ekibe eklersek çok iyi bir survival ekibi kurarız aslında.
Ama aa, toplamda yedi kişi oluyor. En fazla beş kişiydi bu arada. Olamaz yani, ben kendi ekibimde kalmam lazım arkadaşlar. Ama Eymen'in yanına geleceğim.
Yok lan bir şey olmaz kanka. Discord'da grup kurarız.
Discord'da gruba geleceğim tabii. Bu ama Eymen mesela sizinle oynadığı zaman ben de sizin yanınızda olacağım. Eymen'in yanında olacağım arkadaşlar. O yüzden bir de yoruma üç kişi yazdı ya. Eğer onlar abone kanala abone olmadıysa onları alamıyoruz maalesef.
Şu meteorları evet çıkacağız.
Üzgünüz. Kanala abone olmanız lazım. Bir de gerekli bu.
Bir de bildirimleri açmanız gerekiyor mutlaka.
Kanka bu arada daha dört bin biz buraya geldik. Galiba bir üste çıkacağız.
Aynen.
Kanka beklediğimiz an geliyor.
Aynen.
O istediğim o kırmızı robotu alabileceğim.
Aynen ya.
Dua et kanka. Dua et. İnşallah benzin yeter.
İnşallah kanka.
Kanka şu an galaksiler arası yolculuk yapıyorum sanırım.
Aynen. Bu arada bizim kaskımız falan yok.
Baksana.
Nasıl nefes alıyorsun? <laughs> Oyun olsa da <laughs> oyun olsa da yine de mantıklı bu arada.
Harbi lan.
Kanka bu arada burası çok zor. Ben oyunu bitirdim ya bu oyunu.
Hı.
Ha buraya var ya bir yarım saatimi verdim.
Yetiştik abi.
Yarım saatimi verdim abi. Ama bir üst katmana çıkamayacağız herhalde. Kanka turbo yapsak zaten çıkarız.
Ama turbayı şimdi harcamak istemiyorum.
Aynen. Çünkü robotu alacağız. Bam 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 bam. Oğlum ben bazen bal olabiliyorum. Hatta her zaman mal oluyorum ya ben. Ya bendeki akıl üç yüzden sıfıra düştü herhalde.
Mal mı?
I Q'm benim ya. Benim I Q'm sıfır arkadaşlar. Siz de benim gibi mal olmayın yani.
<laughs> Tamam lan.
Siz derslerinize çalışın arkadaşlar.
Hayır.
Orada paraya bakar mısın?
Öf öf kanka bu arada o şeyi bir de on bin artı olacak ya kanka.
Aynen.
Şey de yaparım. Aa bu arada öbür adaya da çıkabiliriz ha. Şuraya.
Aga be. Çıkacak mıyız acaba? Hadi bismillah.
Yok kanka çıkmaz çıkmaz.
Kanka şey ver diyecektim ama neyse boş ver.
altmış beş bin. Kanka istediğim roketi alabileceğim.
Ha yüz on yedi bin oldu.
Hadi bakayım şuraya atlıyorum.
Ekstradan da on yedi bin.
Zaten tekrar tekrar deneyebilirim.
Kanka sen sen bittin bittin. İnemeyeceksin. <gasps> Nasıl sende şans var? Ne ballısın be kanka. Kanka ne ballısın be.
Hop indim. Claim diyorum. Bakalım ne çıktı.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. James verdi kanka. İşte bu.
Oo!
İşte bu. Arkadaşlar yeni robot için bir like'ınızı alırız.
Şimdi teleport pad diyorum. Burada.
Arkadaşlar hayırlı olsunuzu alırız yani.
Reset.
Hayırlı olsunuzu.
Ve pat. Tamam abi. Şimdi gidiyorum. Yeni roketimi göreceksiniz şimdi.
Arkadaşlar bu arada hayırlı olsunuz ve bir de like'ınızı alırız.
Burada videoyu durduruyorum. Burada videoyu durduruyorum.
Neden?
Sürpriz olarak size üç deyince göstereceğim.
Tamam. Arkadaşlar
Evet gençler, şimdi roketi aldım ama göstermeyeceğim. İlk önce şu robotu bir alayım. Şimdi geliyorum.
eksi beş yüz gitti sizler için arkadaşlar. Siz krallar için aldık.
Bak şimdi buradan robot yerine tıklıyorum. Şunu da equip diyorum.
E, tamam. Diğeri de kaldı herhalde. Diğeri de kaldı kaldı. Sen onu
Aynen tamam. Close diyorum şimdi. Şöyle kendi yerimi göstermeden. Kendi yerimi göstermeden.
Ee, böyle git aynen.
Lan.
Arkanda.
Vaa işte roketim.
Bence güzel arkadaşlar.
Bekleyin gençler. Kardeşim seslendi. Gençler yarın tekrar bu oyunun videosu gelecek.
Arkadaşlar.
Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Ama ilk önce Miraç, Miraç bir şey diyecek.
Arkadaşlar bakın bizim kanala abone çok az. Like çok az ama neden neden yorumlara yazın, kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın deneyeceğiz bu roketi. Kendinize de çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.